Var.
Şimdi o tabii teliflerle ilgili sormuş onu.
O öylesi de var, evet.
Yani internetten işte film izliyorum, işte bir filmi çok soruyorlar. Yani film izlemek sanki caizmiş de o, o da onu soruyor. Ama diyor hak mıdır, hukuk mudur? Yani bir adam bir şeye mesai sarf etmiş, para sarf etmiş de ona da telif hakkı koymuşsa haktır. Şimdi haktır.
Telif hakkı haktır yani.
Kitapta da böyledir, C D'de de böyledir, kaset. Yani neyse, telif hakkı kul hakkıdır. Kopyalanıp ne yapılamaz? Efendim çoğaltılamaz, satılamaz. Şimdi
Bu durumda korsan C D sorusunun cevabını da vermiş oluyorsun.
ko- korsan C D kesinlikle haktır. Çünkü orada bir de ticari maksat da vardır.
Korsan kitap.
E ama bir de şu var, hani bir fotokopi yapmış da kendine değil. O hepten satıyor. O satan her mezhepte gitti gümbürtüye. Onu hiç tutar tarafı yok. Satıyor bile. Ha, kendine yapan meselesine bir kopya hesabı. Burada da alimlerin ihtilafı vardır. Bazıları yani kendine münhasır olmak üzere istifade gibi düşünmüşlerdir. Ama bazıları da yine bu da haktır. Adam izin vermiyor bunun kopyalamasına diyor. E şimdi e, şeyler kullanılıyor bilgisayarda, programlar.
Evet.
E bu programlarda adam telif hakkı koymuşsa bazıları, bizim Arapça kitap programlarımız vardır. Hadis külliyatları, şunu mektebe derler onlara, mektebe şamile falan. E adam demiş ki ben hizmete sundum, alan alsın.
Bedava.
Sorun yok. Ama adam telif hakkı koydu, hatta indiremiyorsun, öyle bir şeyler var.
Evet.
Bu sefer onun da uyanıkları var. E ben indiremedim abi, sen biliyorsun bu işleri, gel sen indir falan.
Evet.
Ondan sonra bu gibi hakka giriliyor. Şimdi bunların hak olduğunu ben bu arada da söylemiş olayım. E ben diyor peki bundan diyor tevbe azap olur muyum falan. E haktır diyoruz sana işte, haksa adam razı olma, ahirette razı ede, edemezsen bu, bu ne demek yani? Bir de Allah hakkını bağışlar da kul hakkında kulu memnun etmek icap etmesi meselesi de var. Ama Allah memnun etmeye kalkarsa o öyle bir verir ki her istediğimi razı eder. O ayrı bir şey. İşte bu namazlar o gibi şeylere faydadır. Ama sen elinden gelen gayretin sonuna kadar gösterdikten sonra bu dediklerim, bu namazların fazileti geçerli olur. Yani şimdi onun sorusunun da cevabı, ben efendim ne yapayım şimdi? Ne yapacaksın biliyor musun? O programı diyelim indirdin ya bedava kullandın falan. Geçmiş kullandıklarına istiğfar edeceksin. Adamın hakkı meselesinde de parayla o programı satın alacaksın bir daha. En azından parayla o programı satın alırsan yani azami şeyde ne yapılacak yani? Adamın sahibi Amerika'da. Yani program yirmi lira. Amerika'ya mı gideceksin adamı nasıl bulacağız şimdi? Dolayısıyla o programı satın almak bunun bir çaresidir.
Geçmişlere de istiğfar şeklinde bunlar kul hakkıdır. Şimdi o tabii teliflerle ilgili sormuş onu.
Var. O öylesi de var, evet.
Yani internetten işte film izliyorum, işte bir filmi çok soruyorlar. Yani film izlemek sanki caizmiş de o, o da onu soruyor. Ama diyor hak mıdır, hukuk mudur? Yani bir adam bir şeye mesai sarf etmiş, para sarf etmiş de ona da telif hakkı koymuşsa haktır. Şimdi haktır.
Telif hakkı haktır yani.
Kitapta da böyledir, C D'de de böyledir, kaset. Yani neyse, telif hakkı kul hakkıdır. Kopyalanıp ne yapılamaz? Efendim çoğaltılamaz, satılamaz. Şimdi
Bu durumda korsan C D sorusunun cevabını da vermiş olursun.
ko- korsan C D kesinlikle haktır. Çünkü orada bir de ticari maksat da vardır.
Korsan kitap.
E ama bir de şu var, hani bir fotokopi yapmış da kendine değil. O hepten satıyor. O satan her mezhepte gitti gümbürtüye. Onu hiç tutar tarafı yok. Satıyor bile. Ha, kendine yapan meselesine bir kopya hesabı. Burada da alimlerin ihtilafı vardır. Bazıları yani kendine münhasır olmak üzere istifade gibi düşünmüşlerdir. Ama bazıları da yine bu da haktır. Adam izin vermiyor bunun kopyalamasına diyor. E şimdi e, şeyler kullanılıyor bilgisayarda, programlar.
Evet.
E bu programlarda adam telif hakkı koymuşsa bazıları, bizim Arapça kitap programlarımız vardır. Hadis külliyatları, şunu mektebe derler onlara, mektebe şamile falan. E adam demiş ki ben hizmete sundum, alan alsın.
Bedava.
Sorun yok. Ama adam telif hakkı koydu, hatta indiremiyorsun, öyle bir şeyler var.
Evet.
Bu sefer onun da uyanıkları var. E ben indiremedim abi, sen biliyorsun bu işleri, gel sen indir falan.
Evet.
Ondan sonra bu gibi hakka giriliyor. Şimdi bunların hak olduğunu ben bu arada da söylemiş olayım. E ben diyor peki bundan diyor tevbe azap olur muyum falan. E haktır diyoruz sana işte, haksa adam razı olma, ahirette razı ede, edemezsen bu ne demek yani? Bir de Allah hakkını bağışlar da kul hakkında kulu memnun etmek icap etmesi meselesi de var. Ama Allah memnun etmeye kalkarsa o öyle bir verir ki her istediğimi razı eder. O ayrı bir şey. İşte bu namazlar o gibi şeylere faydadır. Ama sen elinden gelen gayretin sonuna kadar gösterdikten sonra bu dediklerim, bu namazların fazileti geçerli olur. Yani şimdi onun sorusunun da cevabı, ben efendim ne yapayım şimdi? Ne yapacaksın biliyor musun? O programı diyelim indirdin ya bedava kullandın falan. Geçmiş kullandıklarına istiğfar edeceksin. Adamın hakkı meselesinde de parayla o programı satın alacaksın bir daha. En azından parayla o